Oh. Oh.
Selam Mia.
Mi mama.
Wow, ağaç güzel görünüyor. Aferin.
Ha. Mona mala.
Aa, ampul kısa devre yapıyor. Ah hayır, yangın.
Oh. Ah. Oh.
Çabuk hediyeleri topla Mia.
Mm-hmm. Ha. Ha. Oh. Hey. Oh. Huh?
Bekle bir dakika. Maverick'i çağıracağım.
Hmm.
Uh, uh, uh. Oh. Ha. Ha ha.
Maverick, yardımına ihtiyacımız var.
Uh-huh.
Şimdi.
Huh? Oh.
Yılbaşı ağacı yanıyor. Ne yapmalıyız?
Mama, Inama. Babu.
Bekle Max. Sana ihtiyacımız var.
Oh. Manaki.
Yangın var.
Oh.
Bizi takip et. Acele edin çocuklar. Endişelenme Mia.
Ha.
Max ve Maverick yardım etmek için buradalar.
Mm-hmm.
Çabuk hortumunu kullan Max. İşte bu.
Babina.
Oh, güzel iş çıkardınız.
Ooh. Hmm. Oh.
Yok bir şey Mia. Yeni bir ağaç bulacağız.
Ha.
Endişelenme.
Ah.
Oh.
Mama.
Güzel fikir Maverick.
Mona.
Mia, gökyüzünden bakarak yeni bir ağaç bulabilir misin?
Oh. Hmm. Mona, mala, pupo.
Harika, hadi yapalım.
Babina. Mama.
Mm. Ha! Hey hey!
İyi bir tane görebildin mi?
Mm-hmm. Mi mama.
Ah, haklısın. Bu mükemmel.
Hmm.
Orada buluşuruz.
Hey. Hmm.
La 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 la. Oh.
İşte burada.
Genava.
Nasıl sence?
Za.
Eh? Hey, mama. Hey.
Oh.
Ah. Blue.
Hmm, evet biraz sade görünüyor. Ama daha fazla süs nereden bulabiliriz ki?
Oh. Uh. Huh.
Eh?
Miranda.
Iba, ba ba ba. Ba ba na na ma. Eh? Hmm?
Wow, şu süslemelere bak.
Oh.
Paylaşman gerçekten çok hoş.
Oh.
Minaba.
Huh.
Haklısın Mia.
Za.
Bu zamanın ruhu bu.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Oh.
Tatili bozmamak için hepimizin birlikte çalışması beni çok memnun etti.
Oh.
Ağaç güzel görünüyor.
Hey.
Nana mala. Ooh, Shamudu. Mimamo.
<laughs> Evet Mia, artık hediyeleri açabiliriz.
Oh. Oh. Woohoo. Hmm. Ooh. Oh, Mimamo.
Mama obinama dilala. Amana o.
Mm-hmm. Oh.
Bu da ne? <laughs> Yangın söndürücü. Güzeldi Maverick. Güvenlik önlemlerini almak iyidir.
Hey. Na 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 minam.
Huh? Huh? Ah. <laughs> Hey.
Uh-huh. Oh.
Oh.
Oh. Ha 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 ha.
Mutlu tatiller Canavar Şehri.
Huh.
Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Hey.
Blue.